Sabah ve akşam e, diş fırçalamanın düzenli bir şekilde yapılması gerekmektedir. Genelde aileler üç yaşından sonra çocuklarının etkili bir şekilde e, diş fırçalayabileceğini düşünmektedirler. Oysa ki birçok erişkinin bile diş fırçalamalarından biz memnun olmamaktayız. O yüzden diş fırçalamanın en azından dokuz yaşa kadar anne baba tarafından yapılması gerekmektedir. Tabii ki çocuğun bu alışkanlığı öğrenebilmesi için kendi de fırçalanması gerekiyor ama sabahları genellikle çocukların kendi başlarına fırçalamalarını, akşamları ise mutlaka bir ebeveyn tarafından dişlerinin fırçalanmasını istemekteyiz. Ee, burada yapılması gereken, çoğu zaman çocuklar bunu reddediyorlar. Ee, annenin çocuğun dişlerini fırçaladıktan sonra kendi fırçasını çocuğa verip çocuğun da onun dişlerini fırçalamasına izin vermektir. Ee, bunu eğlenceli bir hale dönüştürmek gerekiyor ki çocuk bundan keyif alsın ve uzun süreler bu alışkanlığı devam ettirsin. Eğer bir süre içinde bu alışkanlıklar oturtulabilirse ileriki dönemlerde hem aile için hem de çocuk için büyük bir konfor sağlanmış olur.